Gün doğarken mi, güneş batarken mi? Yerel Doğa 67 günün her saatinde sizlerle beraber. Ben Deniz, yerel doğa uzmanı Ali Armutcuma.
Bendeniz Rotasız Rehber İsmail Güngör.
Doğanın güzellikleriyle beraberiz. Bugünkü yerimiz Armutlucuma, Saka Mahallesi, Ulumeşe, Fatma Türbesi. Fatma Türbesi'nden Armutlucuma, Yaıören, İskenderli, Torumlu, Yeniköy, Kirencik ormanlarına doğru güzel bir çekimle beraberiz. Bizi Rotasız Rehber İsmail Güngör ve yerel doğa uzmanı Ali Armutcuma'yı bir yerde gördüğünüzde mutlaka biz yeni keşiflerde, yeni manzaralarda, yeni doğada beraberiz demektir.
Bilin ki bölgemizin en güzel yerlerini, en doğal halini, en icra köşelerini sizlere tanıtmaya, sizlerin ayağınıza getirmeye karar verdik kardeşim Ali Atar'la birlikte. Umarım güzel şeyler yaparız. Umarım güzel şeyler getiririz ekranlarınıza. Siz de beğenirsiniz. Bu taraf Devrek arkadaşlar. Yeni yolumuz Armutlucuma, Vakıf, Sakallar, Babadağ istikameti. Bugün burada böyle bir değişiklik olsun. Saka Mahallesi hemen arkasında. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım sizler de memnun kalırsınız.
Zonguldak'ın, Ereğli'nin, bölgemizin güzel köylerini sizlere aktarmaya ve sunmaya devam ediyoruz. Köylerimizi, bölgemizi ve köylerimizdeki insanlarımızı çok ama çok seviyoruz. O yüzden kendimizi yerel doğaya bıraktık. Yerel doğadaki güzellikleri, bu atmosferdeki keşfedilmeyi bekleyen yerleri sizlere aktarmaya, sunmaya biz Yerel Doğa 67 olarak Rotasız Rehber İsmail Güngör ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bendeniz yerel doğa uzmanı Ali Armutcuma olarak sizlere, siz izleyicilerimize, takipçilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyor. Her gününüzün bugünden daha iyi olması temennisiyle hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımızla.
Ama bizde kalın. Buradan selamlar, saygılar.
Okey.
Okey.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Al buğday benizli zülfü dolaşık. Dividim kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, oy bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, dön ağla, yar ağla. Yüce dağ başından indiremedim, yönünü yönüme döndüremedim. Bir yarın aklını kandıramadım, dividim kalemim yazarım.
Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, can bende. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla.